Tüm bu ayrıntılar için. Evet, gün içinden kuşağında gündemin sıcak başlıklarını değerlendirmek üzere değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Türkiye Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Nuh Albayrak bizlerle. Hoş geldiniz Sayın Albayrak.
Teşekkürler.
Uzunca zamandır aslında çok uzun süredir benzer yöntemlerle çözülemeyen ama artık çözüme çok yakın olduğumuz süreçleri deneyimliyoruz aslında.
Doğru.
Yeni farklı süreçler var. Çözüm süreci takvim işlemeye devam ediyor. Her gün aslında farklı boyutlarla biz konuşmaya devam ediyoruz. Artık ayrıntılar biraz daha netleşti. Akil İnsanlar Heyeti artık sahaya indi. Bir taraftan gelinen süreci nasıl gördüğünüzü, o algıyı nasıl gördüğünüzü merak ediyorum. Ardından biraz da kendi içimizde aslında partiler üstü bir mesele olan bu soruna muhalefetin tavrını nasıl okumak lazım? Onunla devam edelim ama gelinen süreç sizce olması gerektiği gibi ilerliyor mu Sayın Albayrak?
Evet. Zaten başlangıcından bugüne gözlemliyoruz yakından bu süreci. Ben başından beri şunu söylüyorum. Aslında şu andaki yaşadıklarımız, yani bir nevi sahneye konan perdeler, sahneler bir süre önce, bu süreç başlamadan önce devletin ilgili kurumuyla Öcalan arasında bence mutabakata varılmış, kararlaştırılmış şeyler. Gerisi şu ana kadarki cereyan eden kısım için söylüyorum. O ufak tefek hani silahla mı girecek, silahsız mı girecek, geldiği yerden mi girecek, öbür yerden mi girecek falan, bunların tamamı uygulama esnasında ortaya çıkan ufak tefek ayrıntılar diye düşünüyorum. Şu ana kadarki haliyle gerek sürecin etapları açısından gerekse zamanlama açısından başlangıçta yazılan senaryonun dışına çıkan bir şey olmadığını düşünüyorum. Ve gayet de güzel gidiyor aslında.
Şimdi özellikle tartışılan noktaların da tartışılıyor olması gayet normal zannediyorum. Çünkü daha önce buna benzer bir süreç yaşanmadı. Belki çok benzer süreçlerin yaşanması umut edildi.
Tabii. Elbette.
Ama çok istenildiği gibi ilerlemedi ama onlar da zannediyorum bugünün zeminini oluşturan süreçlerde. Oslo görüşmelerinden bahsediyoruz, Habur'daki o görüntülerden bahsediyoruz.
Elbette.
Bütün bu tartışmaların yaşanması da son derece doğal zannediyoruz. O kadar yadırgamamak gerekiyor herhalde.
Kesinlikle. Şimdi ben işte onun için dedim zaten normal gidiyor diye. Çünkü kağıt üzerine yazdığınız şeyin uygulanması kağıttaki gibi olmaz mutlaka. Ama öbür taraftan dediğiniz gibi bir kere biz millet olarak ilk defa böyle bir deneyim yaşıyoruz. Artı gene Türkiye olarak bir süreçten geçiyoruz. Bu bahsettiğiniz şeyler bundan 5 sene 10 sene önce gündeme gelse şu haldeki, şu andaki bir yaşamamız mümkün değildi. Nitekim sizin verdiğiniz örnek, işte Habur örneği veya Oslo süreci gündeme yansıdığı zaman internete düştüğü zamanki tepkimizi düşünün toplum olarak. Şu andaki durumu düşünün. Dolayısıyla çok İlginç bir biçimde biz bu süreci öğrenerek, hazmederek, biraz daha anlayışla karşılayarak devam ediyoruz ülke olarak, toplum olarak yani.
Anlayışla karşılayarak dediniz. Bu zannediyorum çok önemli bir nokta. Çünkü kamuoyu noktasında hazmedilmesi, algılanması ve destek olunması en önemli ayaklarından biri zannediyorum.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde de yapılan bir kamuoyu anketini konuştuk. Aslında ciddi anlamda destek var. Zaman zaman akıllara gelen bazı soru işaretleri, bazı endişeler olsa da bunlar da işin normal ayakları zannediyorum. Kamuoyu desteğinin bu kadar yüksek oranlarda olmasını, özellikle artık herkesin acılardan yorulmuş, bıkmış olmasına mı bağlıyorsunuz, yoksa aslında kamuoyunun da uzun zamandır beklediği yöntem bu muydu? Ne dersiniz?
Zaten o tam da o bahsettiğiniz noktadan dolayı anlayışla karşılama sözünü kullandım, ifadesini kullandım. Çünkü başka bir açıdan baktığınız zaman yakın zamana kadar haberlerimizde bile veya söz edilirken isminin söylenmesi çok garip gelen bize, yani isminin yerine işte çocuk katili, bebek katili, terörist başı gibi ifadelerle kullandığımız birisiyle bu süreç yürütülüyor. Dolayısıyla bu noktadan baktığınız zaman işte bize yaklaşık 30 yıldan beri bu acıları yaşatan bir işte örgütün başındaki kişi. Ama yani böyle baktığınız zaman bu nasıl olabilir, nasıl bununla konuşulur, böyle bir şey olabilir mi? Veya teröristle pazarlık mı yapılır demek, oturup ikimiz kendi aramızda sohbet ederken çok da normal söyleyebileceğimiz bir şey belki. Ama peki ne yapmamız lazım? Bunların kökünü kazımak lazım. Ama olmadı, bu 30 yıldan beri olmadı. Bu bahsettiğimiz, benim ifade ettiğim biçim işin kolayına kaçmaktır. Çözüm değil bu. Çözüm hedefleyen ifade değil bunlar. Eğer gerçekten, ki bu noktada ben önemsiyorum toplumun duyarlılığını. Oradan Ankara'ya geleceğim izin verirsen zaten.
Estağfurullah.
Toplumun büyük kısmı şu az önce bahsettiğimiz travmaları dikkate alarak, onu bilerek, çünkü kimin ne olursa olsun yakını, yakınının yakını, işte eşinin yakını bir şekilde tattı şöyle veya böyle.
Mutlaka bir acısını yaşamış.
Ama bir daha bu acıyı yaşamayalım mı, bu acıyı yaşamamak lazım noktasında tahammül, işte o zaman tahammül ediyor ve anlayış gösteriyor insanlar şu andaki sürece. Dolayısıyla aynı anlayışı, aynı duyarlılığı aslında şu andaki özellikle muhalefet partilerinden beklememiz gerekiyor. Bu noktada işte neyi duyuyoruz? Çok net ve sürekli ifade edilen eleştiri olarak, yani bu sürece katkı sağlanmaması anlamında özellikle CHP'den, ki ben MHP'yi bir miktar ayırıyorum, şu anlamda ayırıyorum. Yani MHP'nin destek vermesi bu sürece beklenmeyebilir.
Kendi içinde tutarlı demek belki doğru olabilir.
Kendine göre bir şey var. Evet. Ama CHP'nin destek vermesi gerekiyor idi. İktidarın da bu desteği alması çok önemliydi aslında. Bunu becerebilseydi, bunu sağlayabilseydi çok daha önemli, çok daha iyi olurdu. Ama CHP'nin gidişatına baktığımız zaman En çok duyduğumuz Sayın Kılıçdaroğlu'ndan en çok duyduğumuz eleştiri bilmediğimiz bir şeyi biz nasıl destekleyelim? Evet. Dibini görmediğimiz kuyu atlayamayız. Şimdi öbür taraftan az önce şeyden bahsettiniz, kamuoyu araştırmalardan bahsettiniz. Onları ben yakından gözlemliyorum. Sürekli destek artıyor. Bilhassa bu bilgilendirme veya işte akil insanların turları başladığından beri sürekli artıyor destek. Ve şunu da sık sık görüyoruz ve ifade ediliyor. Hem MHP'nin hem de özellikle CHP'nin seçmenlerinden de çok sayıda, çok büyük bir oranda destekleyenler var. Şimdi bu tartışılabilir, şu tartışılabilir. Bunlar kamuoyu araştırması seçtiğiniz işte modele göre kabul ama böyle bir destek olduğunu kabul etmek zorundayız veya kabul etmek zorunda CHP. O zaman peki bu Anadolu'daki vatandaşlar sizden daha mı çok şey biliyor ki bu süreci destekliyor? Veya siz onlardan daha mı az şey biliyorsunuz bu süreç hakkında ki ayrıca neyini bileceksiniz? Zaten her şey ortada devam ediyor. Buna da gerek yok aslında. Bu söylediğimiz bir yani bu konuyu anlatmak için buna da gerek yok. Niye gerek yok? CHP'nin içinden bile bu süreçle alakalı birazcık sağduyulu yaklaşanlar bugün çok çok ciddi biçimde cezalandırıldı.
İstifaya zorlanan isimlerden bahsediyoruz. Evet.
Oysa Sayın Kılıçdaroğlu'nun sürekli AK Parti'ye karşısında AK Parti'yi eleştiren bir ifadesi vardı. İşte orada ufak tefek çıkan tırnak içinde tatsızlıklara ilgili diyelim CHP içindeki. Biz ifade özgürlüğü bulunan bir partiyiz. Partici demokrasi var bizde. Herkes her istediğini ifade eder bizde. Sözlerini çok sık duymuşuzdur Sayın Kılıçdaroğlu'ndan. Ama bu süreç, bu çözüm süreci nasıl bir şeydir ki yani hiç bu kadar tahammülsüz olunabilen, bu kadar tahammül gösterilemeyen, yani parti içinden bir genel başkan yardımcısının bu süreci tasvip eden ifadesine bile tahammül gösterilemeyecek kadar niye bu sürece bu kadar karşı duruluyor anlayamıyorum.
Şimdi bugün Başbakan Erdoğan'ın özellikle muhalefete yönelik açıklamaları vardı. Genişletilmiş başkanları toplantısında terörün bitmesiyle Türkiye'de bitecek olan istismar siyasetinden başka hiçbir şey değildir dedi. MHP ve CHP'yi sizin de az önce vurguladığınız noktalar itibariyle eleştirdi. Bizim aldığımız riski almayan muhalefet mahcup olacak dedi. Şimdi biraz önce özellikle CHP'den bahsederken şimdi CHP'ye sorsanız bizim kendi içimizde çözüm önerilerimiz vardı ama iktidar partisi bunları yeterince değerlendirmedi. Kapılarını bize kapattı şeklinde bir eleştiride bulunuyor. Ama bir araştırma komisyonu kurulması için bir teklif verildi meclis başkanlığına. Biz orada da muhalefet partilerinin tepkisini gördük. Şimdi böyle bir konuda nasıl bir buluşma olabilirdi de iktidar partisi yeterince o yöne evrilmedi? Ne dersiniz?
Şimdi <clears throat> bir kere Bu eleştiriyi, daha doğrusu önce şunu isterseniz belirleyelim. Biz az önce işte destekten bahsederken bir partinin, bu MHP olsun veya CHP olsun, topyekün aynen AK Parti kadroları gibi bu süreci desteklemesi ve bu süreci işte içinde bulunmasını beklemeyebiliriz. Ama esas itibariyle eğer gerçekten o bütün araştırmada %98 nokta küsür destek çıkan kanın durmasını, terörün bitmesini istiyor musunuz sorusuna cevap evet olarak çıkan o geniş daireye, o geniş ortak paydaya dahil olarak kendilerini görüyorlarsa CHP ve MHP, bir kere başlangıçta prensip olarak bu sürece olumlu yaklaşmaları gerekiyordu. Yani süreç tamam, kabul ama işte şu tarzı biz beğenmiyoruz veya şu yöntem bizim hoşumuza gitmiyor diyebilirlerdi. Ama çok iyi hatırlıyoruz, MHP randevu vermedi.
Evet.
Randevu vermedi. Yani çaylarını içerler giderler dedi. CHP güya bir terör zirvesi yapıldı. Devamı gelmedi. Üç kişi istediler. İşte üç kişi de AK Parti'den yürüsün çalışmaları diye. Orada CHP güya kendine göre bir şark kurnazlığı yaptı. MHP de dahil olsun. Yani bu biz yokuz demenin başka bir ifade biçimi bu.
Olmayacak bir şeydi aslında, evet.
Çünkü MHP'nin buraya dahil olmayacağını çok iyi biliyor CHP. Dolayısıyla bu iki şeyi yan yana getirdiğimiz zaman, yani randevu vermemeyle MHP ile beraber gideriz ancak ifadesini, cümlesini yanına getirdiğimiz zaman bu sürece başlangıçta olumlu yaklaştıklarını söylemek çok zor bu iki partinin. Evet. Yani şunu söyleyebilirlerdi. Biz başlangıçta buna tamam dedik ama sonra karşımıza çıkan yöntem veya şu bizim hoşumuza gitmedi diyebilirlerdi. Bunu söyleme şansları yok baştan itibaren. Bana göre ta başından itibaren çok sığ bir biçimde o her zaman çok alışık olduğumuz siyasi hesap yapıldı burada da. Canım bu konu çözülse bile sonuçta AK Parti yarayacak. Biz niye buna destek olalım ki? Bakışı, görüşü böyle bir noktaya getirdi. Ama şu anda gelinen noktada Sayın Başbakan bu ifadesinde de vardı o. Hızla gün geçtikçe, daha doğrusu bu süreç ilerledikçe bu her iki partide, daha doğrusu bu iki partinin yönetim kadroları, merkezleri hızla marjinalleşiyor şu anda. Çünkü taban şeye kayıyor. Destek veren kitleye kayıyor. Yani bu çözülsün istiyor taban. Ve partiler, bu iki parti kendi tabanından ayrışıyor şu anda.
Yani makas gitgide aslında açılmaya başladı.
Ayrışıyor tamamen. Ve iyice marjinalleşecekler bu süreç ilerledikçe. Ve ben merak ediyorum şu anda kesinlikle bu çözülmez, kesinlikle örgüt silahı bırakmaz şeklindeki ifadelerden sonra bu liderler ne yapacak, ben bu süreç sonrasında merak ediyorum.
Şimdi biz CHP ve MHP'yi konuştuk. Bu sürecin önemli ayaklarından biri BDP. Aslında CHP'nin, MHP'nin ve BDP'nin Bu meseleye nasıl baktığını başından beri biliyoruz. BDP elbette sürecin içinde. İnisiyatif İmralı'da, fakat BDP bir anlamda bu sürece dahil olmak zorunda. Çünkü farklı bir yöne evrilmek zaman zaman o parti içinde de Şahin Kanat olarak adlandırdığımız isimlerden farklı açıklamalar geliyor. Aynı Kandil'den geldiği gibi. BDP'nin gidişatına ilişkin gözlemleriniz ne yönde? Onların içinde de aslında bu sürece çok dahil olmak istemeyenler olduğunu görüyoruz. Ama bir şekilde süreçteler ve devam ettiriyorlar. Söylemler biraz daha ılımlı olmaya başladı mı peki?
Elbette başladı. Bunu çok net görüyoruz ama bence bunun çok fazla fonksiyonel anlamı yok.
Evet.
Çünkü az önce söylediğiniz gibi eğer BDP ta başından beri, sürecin başından bahsetmiyorum. Yani BDP olduğundan beri gerçekten bir fark etmiyor.
Evet.
Hangi kesimin temsilcisi olarak görürse görsün kendisini, mecliste bir siyasi parti gibi kendisini görseydi, görebilseydi, gerçekten hakikaten söz gelimi kendileri Kürt haklarını savunduklarını iddia ediyorlar. Gerçekten bunu iddia ettikleri gibi yapabilselerdi, ta başından beri BDP birinci muhatap olurdu. Ve şu anda İmralı'yla bu görüşme yapma gerek kalmayabilirdi eğer mi BDP bunu baştan itibaren bu şey kendine görebilseydi. Ama bunu görmedik BDP'de bu tavrı. Niye görmedik? Çok daha anormal değil. Ben hep söylüyorum, BDP Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin o bölgede başından beri yaptığı yanlışlıkların ortaya çıkardığı bir istismar partisidir. Dolayısıyla ve geçen süreç içerisinde BDP Türkiye'nin biraz daha geneline evilemedi. Yani parti olarak Türkiye Partisi olmayı başaramadı. Veya o yolda hiç zaten böyle bir kaygısı da olmadı. O zaman BDP de çok iyi biliyor ki terör bittiği zaman BDP de bitmiş demektir. Dolayısıyla hiçbir zaman doğrudan muhatap olmadılar. Ya Kandil'i ya İmralı'yı adres gösterdiler. Ama BDP baktı ki tren gidiyor. Öyle veya böyle bitecek BDP. Yani eğer gene ayrı kalsa bu süreçten gene BDP bitecek aslında. Onun da durumu çok farklı değil diğerlerinden. İşte tam bu tren hareket ederken atlamaya çalıştı içine BDP ve şu anda ben BDP'nin bu süreçteki katkısını işte postacılıktan, nitelikli postacılıktan öte görmüyorum. Yani sonuçta alıp götürüp getiriyor.
Evet, mektupları ulaştırıp götürme noktasında.
Onun dışında bir şey yok, katkısı yok yani.
Peki, konuşmamızın başında vurguladığınız aslında her şey olması gerektiği gibi ilerliyor dedik. Zaman zaman yaşanan bazı tartışmalar olsa da size göre Sayın Albayrak, bu takvimin, ilerleyen takvimin en zorlu virajı, işte çekilmenin ne yönde olacağı ki zaman zaman yansıyanlar da var aslında çekilmenin yavaş yavaş başladığına ilişkin. Çekilme mi, ondan sonra oluşturulacak o toplumla kaynaştırma politikaları mı, bundan sonraki süreç mi, anayasa yazım süreci mi? Tabii bunları birbirinden ayırmak çok da mümkün değil.
Evet.
Size göre aşılması gereken en önemli yer neresiydi?
Şimdi çekilme süreci çok önemli. Daha doğrusu bundan öncekiler işte ufak tefek bir iyi niyet gösterisi anlamındaki şeyler sadece bu sürecin devamını sağlayan gelişmelerdi. Bana göre asıl adım çekilmedir. Çünkü oradan sonuç alacağımızı biz hissedeceğiz bu süreçten. Bu da başlamak üzere. Ben çekilme sürecinde ama esas itibariyle ayrışanlar olabilir ki bu bekleniyor bu tür bir şey ama esas itibariyle çekilme sürecinde bir aksaklık ben düşünmüyorum. O silah bırakma bırakmama tamamen bence işin garnitürü onlar.
Hı hı. Yasal güvence talep etme. O da onlardan biri galiba.
O zaten olmayacaktı o.
Hı hı.
Bunlar bu tür süreçlerde bir nevi karşılıklı pazarlık argümanlarıdır bunlar. Veya sonuca bir de şöyle bir şey var. Bakın ne olursa olsun o örgütte tamamen rezil olmuş bir görüntü sergilemek istemiyor. İşte toplum karşısında veya Kürt toplumu karşısında. Dolayısıyla bu tür bir takım
Yıllardır tek mücadele sistemi silah olan, değil mi?
elbette çünkü öyle ve örgüt eğer Kürt toplumun nezdinde tamamen itibarını kaybederse asıl bitiş odur örgüt için.
Çatışma olan bir örgütten bahsediyoruz.
Yani lojistik destek alamaz, insan kaynağı alamaz vesaire. O bakımdan orada da biraz dik durduğunu göstermeye çalışıyor. Bence Öcalan'ın o sızdırılan veya sızdırttırılan şeyler de, tutanaklar da aynı şeye yönelik. Yani Öcalan tamamen teslim olmuş görüntüsü vermemek için bir şeydi onlarda. İşte dik duruyor, gayet pazarlık yapıyor falan gibi bir noktada da başarılı oldu bence.
Buyurun.
Esas sorunuzun cevabını ilgili şunu söylemek istiyorum. Bu sürecin ufak tefek kopmalar olabilir. Bu bekleniyor zaten. Artı biz geçen gün manşet yaptık. Başta İran olmak üzere bazı ülkelerin İran, Irak, Suriye ne kadar bu hengamede şey yapabilirse bu süreçten son derece rahatsız olduğu çok net olarak bilinen bir şey. Bunu bilmek için ayrıca dış haberler, dış politika uzman olmak da gerekmiyor. İran özellikle bir müdahalesi bekleniyor. Şöyle veya böyle bu sürece müdahalesi bekleniyor. Bütün bunlar olmadı, şey tamamlandı, geri çekilme tamamlandı diyelim. Bence en önemli nokta şu, bu geri çekilme bitince bu konunun, daha doğrusu bu meselenin bittiği gibi bir algı oluşmamalı. Ne ülke yönetenlerde ne de toplumda. Çünkü hiçbir şey bitmiş değil.
Belki daha yeni başlayacak.
Aynen silah bırakmak dediğiniz şey o kadar önemli bir şey ki. Yani silah hepsini tek silah almadan gittiler diyelim. Sınırı terk ettiler. Örgütün silah problemi var ki? Mali'deki kamyonlar dolusu sıfır hiç kullanmamış silah gönderdiği söyleniyor Mali'ninkinden. Yani silah problemi yok zaten. Dolayısıyla mesele bu değil. Bu örgüt büyük ölçüde, büyük oranda gene orada muhafaza edilecek, öyle görünüyor. Yani teröristler bir miktar en azından. O zaman bence asıl köklü çözüm uzun vadeli de olsa Bu mesele kesinlikle, ben bunu baştan beri söylüyorum, bir PKK terör örgütünün tasfiyesi gibi bakılmaması gerekiyor. Evet. Tasfiye ise o bitti ama tasfiye meselesi değil bu mesele. Bence bu şu dönemde hükümet bundan önceki adımlardan çok daha net, çok daha belirleyici adımlar atmalı şey konusunda. İşte Kürt meselesi deyin, Güneydoğu Doğu meselesi deyin, ne deseniz deyin. Bu meseleyle ilgili açılımlar anlamında çok daha net adımlar atmalı. Öbür türlü aksi takdirde bu bir terör örgütünün tasfiyesine dönüşecektir.
Silahların susması olur.
Kaldı ki fark etmiyor. Daha önce de sustu silahlar.
Evet.
Bu örgütün bitmesi de önemli değil.
Tekrar başlamayacağını nereden biliyorsun?
Defalarca örgüt sıfırlandı, bitti ama hala karşımıza duruyor.
Evet. Hı hı.
Bataklığı kurutmamız gerekiyor yani.
Yani özellikle daha somut adımlar atılması noktasında bazı talepler var.
Elbette.
Şimdi ana dilde eğitimden bahsediyoruz. O vatandaşlık tanımı var ki anayasa sürecinde de sıkıntı oluşturanlardan.
Ki bu anayasa önemli bir aşaması bunun.
Evet, oraya da yansımaları mutlaka somut bir biçimde görünür olmalı zannediyorum.
Doğru söylüyorsunuz.
Vurgulamak istediğiniz bu.
O da o önemli, zaten işin başı o ama bunun dışında bilemiyorum ileri gitmiş olur muyum ama bölgede çok daha net olarak bilhassa toplum nezdinde anayasada şöyle mi denmiş, böyle mi denmiş, bu topluma yansıyınca kadar büyük zaman geçer.
Aha. Aha. Ne mesela ne yapılmalı?
Ya orada biraz hakikaten oraya toplumun veya ülkenin diğer taraflarından farklı bakılmadığı hissettirilmeli. Bugüne kadar farklı bakıldı devlet tarafından. Bir örnek vereyim size. Hala daha bütün o tepelerde ne mutlu Türk'üm diyene yazıları duruyor. Şimdi bu sadece Doğu'da ve Güneydoğu'da var. Diğer yerlerde yok böyle bir şey. Ama geçen gün bir şey kaldırıldı.
Kaldırıldığı gibi
Kaldırıldığı gün bir sürü şey oldu.
tartışmalarda yaşandı.
TC'den demiyorum, bahsetmiyorum o şeydeki yerine yurtta sulh, cihanda sulh.
Evet, evet. Ne mutlu Türk'üm diyene yazısından bahsediyor. Yurtta sulh, cihanda sulh. Aha.
Şimdi bakın bu aslında o kadar kilit bir nokta ki bugün şey tartışılıyor günlerden beri. Anayasada Türk olsun olmasın mı? Biz devlet olarak Türk kelimesini, Türk ismini çok kötü kullandık bundan önce. Yani amacı dışında kullandık tabiri caizse. İşte oralara o ne mutlu Türk'üm diyen yazılarını tepelere böyle çok metrelerce boyda yazmasaydık bugün o ki çok doğru bence Türk kelimesi bir üst kimliktir. Bu çok doğrudur. Birçok ülkede böyle. Bunu çok rahat kullanabilirdik. Ama o amaç dışı kullanım yüzünden Türk kelimesi yıpratıldı bizzat devlet tarafından. Onun için şimdi Türk kelimesi travma oluştu herkeste.
Yani aha.
Ama ne olursa olsun bugün bunlar kaldırılsa bile oradan şu anda şu aşamada bunlar kaldırılsa ben az önce bahsettiğim yönde çok büyük bir adımdır. Peki devlet ne kaybeder bunu kaldırsa? Yani bölünmez bütünlüğümüz zedelenmiş olur. Ne olur ki devlet onu şu anda kaldırsa?
Dolayısıyla aslında sizin biraz önce vurguladığınız nokta hep deniliyor. Bu süreçte milliyetçilik ekseni üzerinden tartışmaların devam etmesine de önemli bir örnek teşkil ediyor zannediyorum. Hem Kürt hem Türk milliyetçiliği açısından hassas dengelerin korutulması gereken bir zaman aslında. Biraz bıçak sırtı da bir mesele. O hassasiyeti sağlamak biraz önemli zannediyorum.
Elbette ama burada işte bu dediğim noktaya vurgulamamız gerekiyor.
Aha.
Yani ortada hiçbir şey yokken Bu tür bir geçmiş yaşanmamış olsa, geçmişte 30 yıl ve öncesindeki geçmiş yaşanmamış olsa, birilerinin, belli bir etnik kesimin Türk kelimesiyle ilgili bu tür bir hassasiyetini garip karşılamamız lazım.
Olmayacaktı.
Ama şimdi garip karşılama hakkımız kalmadı maalesef diye düşünüyorum.
Peki Sayın Albayrak, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar dileyelim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, gün içinden kuşağında konuğumuz Türkiye Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Nuh Albayrak'ta kısa bir ara verelim. Devam edeceğiz.